Türkiye'de ilaç yokluğu hem hastaları hem de sağlık çalışanlarını zorlayan kronik sorunlardan biri. Eczaneye giden her yaştan hasta reçetesindeki ilaçların bulunamamasından şikayetçi. Özellikle kronik hastalıklar, çocuk ilaçları ve antibiyotikler gibi hayati öneme sahip ürünlerin yok listesine girmesi yalnızca bireysel bir sağlık sorunu değil, aynı zamanda toplum sağlığını tehdit eden ciddi bir kriz haline geldi. Malatya Eczacılar Odası Başkanı Ebru Sönmez, ilaç yokluklarının devam edeceğini belirterek en çok sıkıntı yaşanan ilaçları sıraladı.
Şimdi biz hala yüzde yirmi bir nokta altmış dört ilaç kurumuz. Euro kurunu da siz de biliyorsunuz yüzde otuz yedi otuz sekizlerde. Ee, oraya ulaşamadığımız sürece, bir düzenleme yapılmadığı sürece ilaç yoklukları devam edecek, artarak devam edecek. Ee, salgın başladı. Antibiyotiklere ciddi sıkıntı yaşıyoruz. Grip ilaçlarında ciddi sıkıntı yaşıyoruz. Zaten kronik ilaçlarla alakalı ara ara dönem dönem zaten sıkıntılar yaşıyorduk. Şu an kanser ilaçlarında bile ara ara sıkıntılar yaşıyoruz. Tüm Türkiye'de e, ki eczacılarımızdan toplamaya çalışıyoruz aslında biz. E, Malatya'da bulamadıysam belki Diyarbakır'dan bulmaya çalışıyorum. Belki Ankara'daki eczacımdan bulmaya çalışıyorum. Bir grup antibiyotik yoksa başka bir grup antibiyotik yazdırmasını rica ediyoruz. Ama bir kalp hastasının ilacını değiştirmek çok mümkün değil. Bir diyabet hastasının ilacını değiştirmek çok mümkün değil. Bir kanser hastasının ilacını yani değiştirmek hiç mümkün değil.
Sönmez, ilaç yokluklarının önüne ancak yerli ilaçların artmasıyla geçilebileceğini vurguladı.
Biz aslında bu sıkıntıların en önemli çözümü nerede? E, yerli ilacın desteklenmesinde. Yerli ilaca e, rağbet artarsa, devletimiz onu desteklerse, bizim dışa bağımlılığımız azalırsa o zaman inanın bu ilaç yokluklarını hiç konuşmayacağız.